Teşekkürler. Doğrusu ben de bu kadar kapsamlı beklemiyordum. Hemen dönebilirsek haritaya. Çok da kullanımı basit, yani herkes kullanabilir. Bakalım Ersin arkadaşımız bize yardımcı olacak. Örneğin bunlar gösterilen alanlar toplanma alanları. Bunlar üzerine bastığınızda bir basabilir miyiz Ersin üzerine? Nerede toplanmanız gerektiği, nerede toplanma? Bir basalım. Bir basalım hemen. Mesela bu noktadaki yer Dudullu Parkı 3. bölge ve ne kadar metrekare olduğu da yine burada görülüyor. Tabii sadece bunlar değil. Bir önceki şeye dönelim tekrar. Hastaneler, eczaneler, işte ekmek pişirilen yerler, iletişim kurulabilecek yerler, acil toplanma alanları, yine çadır alanları, bunların hepsini sistem üzerinde görebiliyorsunuz. Hepsi yine burada yer alıyor. Şimdi ayrıntıları konuşacağız efendim. Ümraniye Belediye Başkanı Sayın Hasan Can yanımızda. Efendim günaydın.
Günaydın, herkese günaydın. Allah mecbur etmesin ama mecbur olduğumuzda da bunların önceden hazırlanması lazım. Çünkü birçok depremde şunu gördük. Yağ var, tuz var, şeker var, her şey var ama o afetin getirdiği psikolojik ortam, gergin ortam ki birinci derecede o malzemeleri vatandaşın hizmetine sunacak olanlar, onlar da bizatihi orada yaşayan işte kaymakamıydı, valisiydi, belediye başkanıydı, diğer kurumların amirleriydi. Onlar da zaten depreme düçar olmuşlar. Onlar da depremi yaşamışlar. Onların da çoluğu çocuğu var. Dolayısıyla ciddi bir var olduğu halde, malzeme var olduğu halde sıkıntı yaşadığı oluyor insanların.
Ama onları bir koordine edip kullanamıyoruz.
Dolayısıyla önceden bunların belirlenmesi lazım. İşte bizim bu yapmış olduğumuz harita, hareketli bir harita. Web sitemizden ilan ettik ve orada o harita üzerinde bir afet halinde lazım olabilecek her şey, her yer, her mekan, hangi ihtiyacı nereden karşılayacak?
Şimdi onları bir görelim mi?
Evet, evet, tabii tabii.
Bir üzerine geçip neler olduğunu zaten hemen bastığınızda anlıyoruz. Hastaneler mesela en köşede.
Yani insanlar tabii en çok ihtiyaç duyacağı yerlerden birisi geçici iskan alanları.
Geçici iskan.
Geçici iskan alanlarından önce halkın toplanma alanları. Yani deprem olduğu zaman hemen pat diye çadırlar kurulmuyor ki. Önce kışsa, özellikle kış şartları hakimse, yağmur varsa, kar varsa, kış varsa sokağa fırlayacaklar. Tamam, sokağa fırladığı zaman nerede toplanacak? Açık alanda toplanacak. 86 tane açık alan belirlemişiz.
Şimdi Sayın Başkan bir de şöyle bir şey var. Hani yanlış yere gidip toplanabiliyor vatandaş.
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Orada da şimdi oldukça fazla, onları bir görelim mi harita üzerinde ne kadar olduğunu Sayın Başkan? Çok yer belirlemişsiniz.
Mesela evet, çok yer belirledik çünkü 650 bin insanımız yaşıyor bizim Ümraniye'de. Diyelim ki halkın toplanma alanları olarak 86 tane büyük parkımızı belirlemişiz, boş alanları belirlemişiz. Sadece boş alan değil, orada Bir takım ihtiyaçları da karşılayabilmeliyiz. Işığı bulabilmeli insanlar orada ki biz bu toplanma alanlarına bir de güneş sistemiyle çalışan ışıkları koymaya çalışıyoruz. Bunun planlarını yapıyoruz. Çünkü elektrik kesilecek.
Yani sadece orada bir alan var, gidin orada toplanın demiyorsunuz.
Tabii yok, hayır. Yani onu da sağlamaya çalışıyoruz. Mesela mesire alanımızın içinde her şey var. Suyu var, elektriği var, şuyu var, buyu var. Elektrik kesilecek, başka şeyler devreye girmesi lazım. Güneş sistemi. Dolayısıyla toplanma alanlarında toplandı.
Şunu da yapmışsınız ama ben <laughs> haritayı inceledim.
Evet.
Toplanma alanlarından birini hemen basalım. Mesela o toplanma alanına en yakın hastane. Hemen gösterelim onu da.
Evet. Evet.
Bir görebilir miyiz Ersin onu da?
Tabii kısa kısa devre, buyurun, kısa yolla.
Mesela bir duralım yavaş orada.
Evet, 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 evet.
Yavaş. Bir yavaş hareket edelim.
Evet, evet, evet.
Şu anda efendim burada ne yapıyoruz? Oraya yakın hastaneyi buldu mesela, tespit etti.
Evet, evet, evet.
Vatandaş yani gideceği yere en yakın hastaneyi, en yakın eczaneyi.
İşte buyurun. Evet. Evet, en yakın. Evet, çünkü insanlar bazen bildiği şeyin de cahili oluyorlar o panik halinde. Ne olacak? Elinde işte malzeme var. İdarecilere de rehber bu. Vatandaşa da rehber. Vatandaş toplandı. Nereye gidecek? Kışsa, kıyametse, yağmur yağıyorsa, kar yağıyorsa, çadırlar bir günde kurulmaz, bir dakikada kurulmaz. İşte okullar var, camiler var, kültür merkezlerimiz var, diğer yıkılmamış olan bütün kamu binaları, bunları tek tek belirliyoruz. Ondan sonra çadır alanları nereye kurulabilir? Çünkü yer bulmak, evet yer boş alan değil, sadece boş alan değil. O çadır çadır kurduğunuz ya da çadır kuracağınız alanlarda elektriğin, suyun rahat çekilebilmesi, diğer imkanların rahat getirilebilmesi lazım.
Evet, çadır alanlarını da bir görelim arkadaşlar. Çadır alanları şu anda.
Mesela biz 1 milyon, evet, afet, evet.
Mesela burada bir örnek var başkanım, onu bir görelim. Üçüncü bölgede
Evet, İkbal Caddesi üzerinde bir geçici iskan çadırı alanı belirlemişiz. Mesela şey getirebilir miyiz Ersin, mesire alanımızda? Mesire alanımız şu sarı alan, şu sarı alan.
sarı alanlarda, evet.
Çünkü orası, evet, evet. Şimdi burası ve toplam çadır alanı olarak belirlediğimiz mekanlar 1 milyon metrekareyi geçiyor, 14 tane ve aşağı yukarı 130 bin kişiye, beşer kişilik çadırlar düşündüğünüz zaman 130 bin kişiye, yani 26-27 bin çadır alanı belirlemişiz ve 130 bin kişiyi burada iskan edebileceğimiz mekanlar. Buraların gözettiğimiz önemli noktaları nedir? Elektriğinin rahat çekilebilir olması, suyunun rahat getirilebilir olması, diğer ihtiyaçlarının rahat getirilebilir olması.
Şimdi bir de efendim Ümraniye aslında önemli bir yerde. Yani bunları diyelim ki Ümraniye yaşamadı ama Ümraniye'de bu tür olanaklar var. İşte İstanbul'un diğer merkezlerinde bir sıkıntı yaşandığında açık mı buna Ümraniye?
Gayet tabii. Yani gayet tabii. Yani şimdi zaten şunu söyleyeyim.
Ümraniye Allah göstermesin tabii bir afet halinde, bir deprem halinde belki İstanbul'un en sağlam bölgelerinden birisi. Bir belediye başkanı olarak bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Hem yaptığımız binalar itibariyle, yaptırdığımız binalar itibariyle söylüyorum, geçmişin stoklarını ciddi manada revize etmeye çalışıyoruz.
Kentsel dönüşümde.
Kentsel dönüşüm diyebileceğimiz, çünkü 250 bin yapı, bağımsız yapı stokumuz var şu anda. Bunun 120 bini son 8 yıl içerisinde yapılmış sağlam binalardır. Yarısı civarındaki kısmı. <clears throat> Dolayısıyla İstanbul'un belki en sağlam bölgelerinden birisiyiz ama depremin nereye vuracağı belli olmaz ki. Yani sonuçta komşumuza da vurduğu zaman, diğer ilçelere vurduğu zaman, isim zikretmeyeyim, diğer ilçelere vurduğu zaman bizim yüreğimiz de yanmış olacak. Dolayısıyla bize yoksa bile onların iskanına tabii.
Yani açık, o kullanıma da açık. Peki önceki noktaya bir gelelim. Neler olduğunu tek tek bir görelim çünkü. Bir de müthiş bir veri tabanı hazırlamışsın. Aslında birçok mezarlık alanları.
Evet. Çok iyi.
Tek tek gidelim.
İsterseniz tek tek hastanesi var, evet.
Evet, tek tek en baştan. Evet.
Ondan sonra geçici iskan alanları dediğimiz çadır alanları, lojistik toplanma merkezleri, Allah tabii yani mevcut mezarlıklar da yetmedi işte, geçtiğimiz depremlerde gördük.
Yani mezarlık alanları.
Dolayısıyla alternatifleri de hazırlamamız lazım. Allah
Buralar boş mu kalacak bu mezarlık alanları dediğimiz noktalar şu anda?
tabii.
Boş kalacak.
Şimdi şöyle Erkan Bey, yani bu görmüş olduğunuz belirlediğimiz adresler, işte toplanma mekanları, çadır alanları vesaireler vesaire. Biz her sene bunları güncelliyoruz. Niye güncelliyoruz? Çünkü boş alan olarak belirlediğimiz diyelim ki bir alan özel sektöre de ait, özel kişilere de ait olabilir.
Özel bir işe gitti, ev yaptı, bir şey yaptı.
Ama depremde bunu düşünmeyiz. Özel midir, tüzel midir? Oraya gerekeni yaparız. Ama o bir sene içerisinde icabında oraya yeni bir inşaat yapılmış olabilir. O zaman alternatifini, yeni alternatifler bulmak suretiyle güncelliyoruz.
Evet. Devam ediyoruz.
Dolayısıyla risk, birinci derece yangın riski taşıyan alanlar, idareciler açısından bu önemli, tedbir alması açısından.
Risk, temin noktaları çok
Su temin en önemli. Yani susuz hayat düşünebilir misiniz? Yani bütün borular patlamış, nereden alabilecek? Yangın hidrantları, su istasyonları, efendim İSKİ'nin su noktaları, vanaları vesaireler, eczaneler
eczaneler.
ve ilk ihtiyaç temin noktaları. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Sadece ilk ihtiyaç.
Şimdi onu yapmışken o zaman ilk temin noktalarını, çünkü sadece orada gördüğümüz değil.
Evet.
Mesela ilk temin noktalarına bastığımızda haritada bir anda bütün noktalar ortaya çıkıyor değil mi?
Evet. Hepsi çıkıyor. İsterseniz bir basalım ilk ihtiyaç noktalarına.
Bir basalım bir görelim nerede var mesela.
Evet, ilk ihtiyaç noktaları. Neymiş? Soğuk hava depoları. Bas, soğuk hava depoları nerede var? Görülüyor bakın. Görüyor musunuz?
Harita üzerinde.
Evet, harita üzerinde. Sonra ikinci ihtiyaç noktası aşevi ve yemek firmaları. Ha, stoklu marketler ve gıda üretim yerleri görüyorsunuz. Evet. İşte buralar insanlar kendilerine en yakın noktayı da kısa hareketle de bulabiliyorlar. Aşevleri ve yemek firmaları. Yani insanlar karnını doyuracak. Yani tüp yakacak, ocak yakacak, mutfak malzemesi kullanacak imkanları yok ki. Dolayısıyla hazırdan yemek durumundadırlar. Belediye olarak bizim aşevlerimiz var ve aşevlerimizde günde 30-40 bin kişiye çok rahatlıkla yemek çıkarabilir ama onun dışında özel firmaların, yemek firmalarının vesaireleri de buraya işaretledik ki ihtiyaç halinde. Fırınlar aynı şekilde, yani bütün fırınların nerede olduğunu bilmemiz lazım.
Şimdi yine en üste geçelim Sayın Başkan.
İnsanlar, su istasyonlar, evet, evet.
Oradan devam ediyoruz. Telefon
Telefon santralleri, efendim belediyemizin bir basalım oraya. Belediyemizin nedir? Belediye binası, belediye hizmet binası ve aşevi.
ve aşevi,
Belediye hizmet binalarına bir bastığımız zaman efendim nedir? İşte o noktalar ortaya çıkıyor. Nerelerde belediye binalarımız varsa, evet, nasıl ulaşabilirler bunları gösteriyor.
insanlar nasıl ulaşabilirler bu noktalara?
Devam edelim. Nedir o?
Trafik kontrol noktası
Trafik kontrol noktası, o sivil tahliye, trafik kontrol, ilçe afet yönetim merkezi. Biz bunun şu anda Yeşil Vadi'deki bir sosyal tesisimizin üst katını afet koordinasyon merkezi olarak belirledik. Ha, yarın başka bir yeri güncelleyebiliriz.
güncellenebilir. Yani hem harita güncelleniyor aslında hem yerlerde.
Daha modern. Evet, tabii. Her sene bu haritadaki bilgileri her sene çeketiyoruz. Yani bunu şey yapmış olmamız, web sitemizden yeni yayınlamış olmamız daha önce var olmadığı anlamına gelmiyor. Bunlar vardı ama biz bunları son şeklini verdik ve yayınladık. Evet, devam ediyoruz.
Yine sağlıktan sonra hemen yana geçelim Ersin.
Sağlık ilk yardım hızlı bir şekilde.
Ambulans bekleme.
Ambulans, yani insanlar yaralı. Nereden topluyoruz? 650 bin insanın yaşadığı 3300 tane sokak. Yani en azından belli noktaları belirlememiz lazım ki hastaları, yaralıları, evet, toplanma alanları, evet, evet, evet.
Bir de toplanma alanlarından yine bahsetmişiz. Hemen yanında ne var Ersin görelim. Yaralı toplama.
Yaralı aynı şekilde. Yani genellikle ambulans noktalarıyla yaralı toplama noktalarını aynı noktada belirlemişiz. Geçici iskan ve çadır alanları işte en önemli alanlardan birisi. Ve bunları da dediğimiz gibi 1 milyon metrekareyi aşkın 27 bin civarında çadır alanı belirlemişiz.
Tabii çadır da.
27 bin çadır. Bunlar da beşer kişiden 130 bin civarında insanın konuşlandırılabileceği, iskan edilebileceği geçici iskan alanları. Ondan önce de işte kültür merkezleri, okullar, camiler, onları belirlemişiz ki hemen deprem anında özellikle hava koşulları kötüyse insanlar soğuktan donmasınlar vesaire diye.
Evet.
Devam ediyoruz. İleri dağıtım noktası.
İleri dağıtım noktası.
Şimdi bir malzemeler geliyor, stoklanıyor, işte yiyecekti, giyecekti vesaireydi. Ama bir de vatandaşa ulaşacağı noktalar. Yani o ana noktada tabii ana lojistik depodan dağıtamazsınız.
Tabii o çok önemli ve felaketlerde
Oradan dağıtırsanız kargaşa olur.
İleri dağıtım noktaları belirlemişiz. İleri dağıtım noktaları dediğimiz, yani özellikle top sahaları, futbol sahalarını vesaire, halı sahaları falan belirledik ki orada konuşlanacak olan resmi kurumlar ya da görevliler vatandaşların ihtiyaçları olan malzemeleri oradan vatandaşa ulaştıracaklar ki çok sayıda ileri dağıtım noktaları belirledik.
Halı sahalar bu için ideal oluyor galiba.
Evet. Yani ki bir neymiş bir görelim.
Nerede?
Bakın bir aşağı.
Bir tanesini evet açalım.
Evet, evet işte evet.
Hemen saha olarak görülüyor.
Yani halı sahası. Evet, evet. Ya bir devam et. Kaç tane var mesela? Kaç tane belirlemişiz?
Evet başkan, diğerlerini de kısaca hemen söyleyelim.
Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, evet.
Sadece isimlerini sayalım ve süremiz de doluyor başkan.
İlçe Lojistik Destek Merkezi, helikopter iniş merkezi, çöp ve enkaz, yani yıkılan binalar Allah göstermesin.
Des merkezi, helikopter,
Nereye götürülecek o enkazlar, nereye taşınacak? Bu da önemli bir sorun. Ondan sonra devam ediyoruz.
diğerlerini sayalım. Polis merkezleri, toplanma alanları biliyoruz.
Polis merkezleri, toplanma alanları az önce söyledik. Trafo merkezleri, sanayi alanları, yani sanayiden çünkü üretim gelecek ihtiyacımız olan malzemeler.
Merkezleri,
ABİS, şu şeylerin, valiliğin yapmış olduğu sarı kutular var, dolaplar var meydanlarda, belli noktalarda. Onların içerisinde alet edevat var. Jeneratöründen onlar hazır bekliyor.
Onlar da hazır bekliyor.
20 tanedir bizde. Onları da devamlı güncelliyoruz ki içindeki malzemeler eskimiş olabilir, efendim bozulmuş olabilir. Onları da güncelliyoruz. Kreş gündüz, bu da çok önemli. Çocuklar, annesi ölmüş, babası ölmüş, bu çocuklara sahip çıkacak noktalar hem sahip çıkacak hem de onları rehabilite edecek.
Diğerlerini de ben sayayım isterseniz. Giyim maddeleri üreten tesisler ve muhtarlık.
Evet, evet, evet. Ve muhtarlıklarımız. Şimdi bunları biz her sene güncelliyoruz. Allah mecbur etmesin ama mecbur olduğumuz zaman da kimsenin eli ayağına birbirine dolaşmasın diye buradan da web sitemizden de yayınladık. Arkadaşlar evet, evet, evet.
Ümraniye Beltere değil mi? Ümraniye.bel.
Web sitemiz www.ümraniye.bel.tr.
Peki efendim, çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim böyle bir hizmeti.
Sizi yorduk. Gerçekten akıllı haritayı gördük sevgili Tunç. Akıllıca bir iş diyelim. Sözü sana bırakalım.
Efendim aynı fikirdeyiz diyerek biz de devam edelim. Hepimize de gerekli olan bir harita. Sağ olsunlar, var olsunlar yapanlardan.